Doğal ve organik uçucu yağların ruh, beden ve zihin üçlüsünde muhteşem bir etkisi olduğunu biliyoruz. Binlerce yıldır uçucu yağlar çiçek özlerinin ruhları olarak biliniyordu. Bu ruhlar hem sağlıkta hem hijyende hem de güzellik alanında çok iz bıraktı. Özellikle Uzak Doğu felsefesinde hem çakralarımızda hem avramızda hem de elementleri destekleyebilecek birçok uçucu yağlar hem bilimsel olarak araştırılıyor hem de denemeleri yapılıyor. Elimde görmüş olduğunuz kokulardan bahsetmek isterim. Çok uzun zamandır üzerine çalışmış olduğumuz elementler ve koku ritüellerine ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda formülize ettiğimiz ürünlerdir. Peki elementler hayatımızda nasıl etkili olur? Arkadaşlar, biz doğduğumuzda hava elementiyle doğarız. Çünkü anne bedeninden ayrıldıktan sonra ilk önce hava elementiyle tanışırız. Ergenlik dönemine geldiğimizde ateş oluruz, harlarız. Anne baba olduğumuzda artık su elementindeyizdir. Yaşımız ilerleyip bilgeliğe kavuştuğumuzda toprak elementindeyizdir. Sonbahar toprak elementidir. Yaz ateş elementidir. Kış su elementidir. İlkbahar hava elementidir. Gördüğünüz gibi mevsimlerin, duyguların, yaş döngülerimizin, mekanların, her şeyin bir aslında elementle doğru orantısı vardır. Bunun gibi birçok detaylı bilgiye internet sitemizde ulaşabilir ve hangi elementinizin eksik olduğunu tespit edip bu karışımlardan faydalanabilirsiniz. Örnek olarak ateş elementinin içerisinde portakal, karanfil, tarçın gibi ısıtıcı özellikler vardır. Su elementinde okaliptus ve gülü göreceksiniz. Bunlar belli oranlarda, belli bir sembolik sistemle çalışarak hazırlanmış olan karışımlardır. Bunları nasıl kullanacağız? Örnek olarak evden çıkmadan önce elementimizi dengelemek için şöyle bir damlayı avucumuzun içerisine sürüp şu şekilde yapıp koklayabiliriz. Yatmadan önce tepe çakramıza şu şekilde sürebiliriz. İki kaşımızın arasına sürebiliriz. Bununla birlikte mekanın elementini dengeleyeceksek 15 metrekareye 3 damla gelecek şekilde damlatıp kullanmanızı tavsiye ederim. Tüm elementlerinizin dengede olacağı şifa dolu günler dilerim.